3. Nafile namaz kılınması mekruh olan vakitler. 1. Sabah namazının vakti girdikten sonra. Bu vakitte sadece sabah namazının sünneti kılınır, başka nafile namaz kılmak mekruhtur. 2. Sabah namazı kılındıktan sonra. Vakit olsa bile güneş doğup kerahat vakit çıkıncaya kadar nafile namaz kılmak yine mekruhtur. 3. İkindinin farzı kılındıktan sonra. 4. Akşam namazının farzından önce. 5. Bayram namazlarından önce, evde ve camide. 6. Bayram namazlarından sonra, camide. 7. Vaktin daralması sebebiyle farz için pek az bir zaman kalınca. 8. Farza başlamak üzere gamet getirilirken, sabah namazının sünneti hariç. 9. Cuma günü hatibin hutbe okumak üzere minbere çıkışından itibaren Cuma'nın farzı kılınıncaya kadar. Bu esnada herhangi bir nafile namaz kılmak mekruh olduğu gibi, Cuma'nın ilk sünnetini kılmak da mekruhtur. Ancak hatip minbere çıkmadan önce Cuma'nın sünnetine başlanmış ise namaz uzatılmadan tamamlanır. 10. Tuvalet için sıkıştığı vakitte. 11. Arzu ettiği bir yemek hazır olduğu zaman. 12. Hac zamanı Arafat'ta öğle ile ikindi namazları birlikte kılınırken iki farz arasındaki sünnetler. Müzdelife'de akşam ile yatsı namazları birlikte kılınırken yine iki farz arasındaki sünnetler kılınmaz.